Evet arkadaşlar, cep için kaydırma işlemini tamamladım. Sanki zincir çeker gibi kaydırma işlemi yapmıştık. Bunu tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi bunu üst kısımda da yaptık arkadaşlar. İpimi alıyorum. Kaydırma işlemini tamamladım. İpimi kopardım ve şuradan başlıyorum arkadaşlar. Tam köşeden. Köşesinden tığımı geçirdim ve ilmeğimi aldım. Bir zincirle ipimi buraya sabitliyorum ve aynı battığım yuvaya bir sık iğne örüyorum. Şöyle ipimizi sıra sıkılayalım. Şu şekilde dilerseniz katlayabilirsiniz. Rahat örmeniz için aldığımız ipi arada kaybediyoruz ve şöyle yakın göstermek istiyorum. Kaydırma işlemi ile zincir işi yaptığımız yuvalardan bu şekilde sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Bakın, bu işlemin üzerinden ben daha bir daha küçük bir tığ almak istiyorum bu arada. Evet, tığımı değiştirdim arkadaşlar. Çünkü çok sıkı ördüğüm için bu kısmı. Siz de dilerseniz daha ince bir tığ ile sadece bu kısmı geçebilirsiniz. Daha ince tığ ile daha rahat olacaktır. Bir sonraki sırayı yine aynı şekilde kullandığımız tığ ile devam edebiliriz. Şöyle göstereyim. Kaydırma işlemi yaptığım kısımlara sık iğne örüyorum arkadaşlar. Her yuvaya batıyorum ve Çantamızın ön cep kısmını bu şekilde ayarlayacağız. Sık iğnemizi örelim. Buradaki köşeye kadar gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan başladım ve köşeye kadar ördüm. Üst kısmını örmüyoruz şu anda. Öncelikle cebimizi ayarlıyoruz. Diğer tığıma geçiyorum. Bu arada e, ince tığ ile, siz de benim gibi ince tığ ile buradan geçiş yapacaksanız elinizi gevşek tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Sıkı olması ipe uygun olmadığı için dolayısıyla tığın burada bir e, sıkışma olabilir. O yüzden elinizi gevşek tutmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi normal tığımı aldım elime ve sık iğnemizin ikinci sırasını örüyorum. Zaten iki sıra yeterlidir arkadaşlar. Cebimizin kenar kısmı için iki sıra yeterlidir. Yine sıra sonuna kadar örelim ve burada bitirelim. Sıra sonuna geliyorum ve burada bir zincir ile sıkılayarak ipimi kesiyorum arkadaşlar. Cep kısmının kenarını ayarladık. Şimdi şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş alt sıramız on beş. Ne yapıyoruz? on altıncıya tığımı takıyorum. Şöyle kenar kısma ve buradan tekrar sık iğne başlıyorum arkadaşlar.
on altıncıya tığımı taktım. Tığımı taktığım yuvaya sık iğne örmüyorum. Bir alttaki yanındaki yuvaya sık iğne örüyorum. Ve buraya on beş adet sık iğnemizi örüyoruz. Cebimizin alt kısmına on beş adet bu köşeye kadar, eğer e, on altı, on yedi, on sekiz e, şeklinde yapıp, yapmış olabilirsiniz. O alt köşeyi sayıyoruz. Ona göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Eğer sık iğnenizi büyük bir cep istiyor da on sekiz tane yapmışsanız on sekiz artı bir kenarına batıyorsunuz. on dokuzuncu yuvaya batıp on sekiz ile sık iğneye devam ediyorsunuz. on beşinci köşedeki sık iğneme batıyorum ve bu yandan bir, burada iki adet kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Cep biraz daha büyük olabilir. Bir kaydırma ile devam edebiliriz. Şimdi burada bir kaydırma yaptım. Bir yuva atlıyorum. Bir sonraki yuvaya sık iğnemi yapıyorum. Tekrar on beş adet sık iğne yapıyorum. on beş sık iğne yaptım ve tekrar burada yandaki sık iğneden bir kaydırma yapıyoruz. Şöyle burada yapmışım. Hemen hemen bir üstünde. Hemen bir üstündeki yuvaya batıyorum. Kaydırma işlemi yapıyorum. Tekrar on beş adet sık iğnenin üzerine geliyorum ve sık iğnelerimi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, on beş sık iğne ördüm. Tekrardan kenardaki sık iğneye geldim. Yine bir kaydırma işlemi. İlk alt sıraları tek olarak kaydırma işlemi yapıyorum. Bir yuva atlıyoruz. Bir sonraki yuvaya sık iğnelerimizi örmeye devam ediyoruz. Alt kısımda arkadaşlar toparlanmaması için Bir kaydırma yaparak devam ediyorum. beş altı sıra ördükten sonra iki kaydırma yapacağım. Çünkü sarkmasını önlemek istiyorum. Sarkmasın diye cebimiz iki kaydırma ile devam edeceğim sonrasını. İşlem tekrarı yaparak yarıya kadar gelelim arkadaşlar. Şimdi sık iğnelerimizi şöyle kenardan kaydırma işlemini tekrar yapıyorum. bir ve iki kaydırma yapıyorum arkadaşlar. iki kaydırma yaptım. Bu iki kaydırmaya hiç dokunmuyoruz. Tekrar sık iğnelerimizin üzerine, buradaki on beş adet sık iğnemizin üzerine on beş adet sık iğnemizi örüyoruz. on dört ve on beş. on beş sık iğnemizi ördükten sonra yine tekrar kenardaki sık iğnemizden şöyle bir ve iki kaydırma yapalım. Geriye dönelim. Ördüğümüz sık iğnelerimizin üzerine tekrar sık iğne örelim ve kaydırmalarımız sıramız bitinceye kadar devam edecektir. Sıra sonuna kadar, buralara kadar örelim arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi cebimiz ortaya çıktı. Ve bu sık iğnelerin tamamını ördükten sonra tekrar birlikteyiz. Son sıramızı örüyoruz arkadaşlar. Ve cebimizin son sırasını ördüm. Burada bir adet sık iğne kalmıştı. Kaydırma ile ekliyorum ve sıkılayarak bitiriyorum.
Cebimiz hazır. Şimdi cebimizin kapağını örüyoruz arkadaşlar. Bir üst sırada bir sıra kaydırma bırakmıştık. Buradan tekrar ince tığımı aldım ve şöyle kaydırma işlemi yapmıştık burada. Buraya bir zincir çekiyorum ve aynı yuvaya bir sık iğne örerek cepte başladığımız gibi devam ediyoruz arkadaşlar. Burada kaydırmalarımız var. Bıraktığım ipi aradan yürütüyorum. Elimizi biraz gevşek tutarsak çok iyi olacak. İlk sıra sık iğnemi kapak kısmına bu şekilde örüyorum. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer anlatamadığım kısım olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olmak isterim. Ve son sık iğnemi batıyorum. Kapak kısmımız. Evet. Buraya bir adet sık iğne daha yapıyorum. Kapağın üzerine tam gelsin diye. Bir zincir ile geriye dönüyorum ve tığımı değiştiriyorum arkadaşlar.
Bu şekilde üç sıra daha öreceğim. Bir zincir ile geriye dönüyorum. İlk sık iğneden itibaren sık iğnelerimizin üzerine olduğu gibi sık iğne örerek devam ediyoruz. beş sıra ördüm arkadaşlar. Bir zincirle geriye dönüyorum. iki, dört, beş yani iki buçuk diş oluyor. Şimdi burada kapak kısmının kenarına oval bir şekil vereceğiz. Bu yüzden ilk yuvayı örmüyorum. İkinci yuvaya batıyorum. Eksiltme yapıyorum burada. Bu şekilde devam edelim. Burada yine eksiltme yapmak için kapak kısmı olduğu için şöyle yapacağım arkadaşlar. bir ve iki. Oval şekli vermek için bu şekil örüyorum. Yine burada bir yuva atlıyorum bir diğerine. Sıra sonuna kadar geliyorum ve bir sonraki sırada bitiriyorum. Gördüğünüz gibi yine burada iki yuvamız var. Şöyle bir, iki. iki ilmek aldım. üç ilmeği birlikte topluyorum. Geriye dönüyorum. Bir yuva atlıyorum. Bir sonraki yuvaya ve son sıramız arkadaşlar bu. İki yuvamız kalmıştı. Tekrar aynı şekilde örüyorum. Bir zincir ile sabitliyorum ve cebimizin kapağını burada bitiriyoruz.
Kapağımızı bitirdik. İplerini gizledim. Buraya mıknatıslı çıt çıt ekleyeceğiz arkadaşlar. Diğer parçamızı da zaten örmüştük. Şimdi iki parçamızı birleştirecek şeritimizi örüyoruz arkadaşlar. Bunun için dokuz adet zincir çekiyoruz. Şöyle bir zincir ile sıkılıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz adet zincir çektikten sonra yine başlangıcımızda parçaların başlangıcında olduğu gibi zincirimizin şöyle arkasını döndürüyoruz arkadaşlar. İki yuvayı atlıyoruz. iki adet zinciri atlıyoruz. Üçüncü zincirimize şöyle zincirimizin tersini arkadaki yuvaya sık iğnemizi örerek başlıyoruz. Zincirimizin gördüğünüz gibi arkasını döndürdüğünüz zaman arka ilmeğine sık iğnemizi başlıyoruz. İki zincir atladığımız için burada yedi adet sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Dediğim gibi benim ipim biraz e, çok ince değil. İnce değil yani kalın da değil. Şu anda kalın gibi gözükebilir. Aşırı kalın değil ama ince de değil. Sizin ipinizin kalınlığına ve inceliğine göre sayıları küçültebilirsiniz, çoğaltabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Bu şekilde yedi adet sık iğnemizi örüyoruz arkadaşlar. yedi adet sık, sık iğnemizi ördük. Bir zincir ile geriye dönüyoruz ve sık iğnelerin üzerine tekrar yedi adet sık iğne olarak devam ediyoruz. Parçalarınızı ördükten sonra ölçüm yaparak arkadaşlar uzunluğunu ayarlayabilirsiniz.
Bu şekilde yedi adet sık iğnemizi şerit halinde döne döne örüyoruz. Şu anda iki diş ördük. Ne yapıyorduk? Kaç dişimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç diş örmüşüz. on üç diş burası, on üç diş burası. Uzunluğunu hesaplayacaksınız arkadaşlar ve taban kısmını da ölçüsünü alarak şeritimizi tamamlayacağız. Şeritimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde ekleme yapacağız. İsterseniz tığ ile ekleyebilir, dilerseniz dikebilirsiniz. Ben bunu tığ ile eklemeyi düşünüyorum. Şu şekilde normal sık iğne ile eklemeyi düşünüyorum. Bir zincir ile sabitliyorum. İlk ördüğümüz sık iğneden şöyle alıyorum ve bu şekilde ekliyorum arkadaşlar. Kaydırma işlemiyle ekleyebilirsiniz. Dikerek ekleyebilirsiniz. Sizin için hangisi daha kolaysa o şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Kenar şeritimizi ekleyelim ve gördüğünüz gibi ölçümüzü bu şekilde sık iğne ile ekliyorum ben. Dediğim gibi siz dikebilirsiniz ve ekledikten sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sık iğne ile iki parçayı da ekledim. Gördüğünüz gibi çantamızın yavaş yavaş tamamlayacağız ve askısına geçeceğiz. Bel askısına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ağız kısmına kaydırma işlemi yapıyoruz. Çantamızın ağız kısmına sık iğne değil arkadaşlar, kaydırma işlemi ile şu şekil bir sıra geçiyorum. Bu kenar kısmını şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. İki ucu birleştireceğim. Şöyle iki ucu birleştirerek işlemimizi tamamlayacağım. Bakınız, kaydırma işlemi ile birleştirdik uçları ve tekrar yine çantamıza üst kısmına işleme devam ediyorum. İlmek kaydırma ile çantamızı tamamlayalım arkadaşlar. Burayı biraz sıkı yapmışım. Bu şekilde diğer tarafı da, bu kısmı da aynı şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Bu kısımda sıramızı tamamlayalım. Ve işlemimize devam edelim. Gördüğünüz gibi sık iğne yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle tığımızdaki ilmeğe tığımı batırıyorum, bir ilmek alıyorum ve tığımdaki ilmeğin içerisinden geçirerek kaydırma işlemi yapıyorum. Kaydırma işlemi ile de kenarı, bu kısmı ekledik ve sıramızı tamamlayalım. Daha sonra son aşamalarını, bel askısını ve mıknatıs çıt çıt yapımını anlatacağım. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Çoğu gitti. Azı kaldı gördüğünüz gibi. Tekrar birlikteyiz. Kaydırma işlemimizi tamamladıktan sonra.